Radyo ve Televizyon Üst Kurulu ve Yunus Emre Enstitüsü Budapeşte'de Dijital Çağda Medya Okuryazarlığı ve Türkçe Çalıştayı düzenledi. Çalıştay açılışında konuşan RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin, insanların pandemiyle birlikte daha fazla izleyen bir topluma dönüştüğüne dikkat çekti.
Pandemiyle birlikte daha fazla izleyen bir e, kitle haline dönüştü insanlarımız. Daha fazla uzaktan erişime e, önem veren bir hale dönüştü iletişim. Böyle olunca bu alanlardaki boşlukların ne şekilde doldurulacağı, bir ebeveynin çocuğuna, kendisine hangi değerde bulduğu görüntüleri izleteceği veya sosyal medyadaki yayınların ve akışların hangileriyle ilgili olarak önlemler alabileceğini biz elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce e, Türkiye'de yaptığımız şekliyle ailelere, çocuklara aktarmaya çalışıyoruz.